Sormak istiyorum. Ben de Kafkas göçmeni bir ailenin dördüncü kuşağıyım. Hangimizin elindeydi anne babanızı seçmek? Ait olduğu hiçbirimize sormadılar. Bu Allah'ın bir takdiri. Nihayetinde kimimiz Balkan göçmeni bir ailenin, kimisi Muşlu bir ailenin, kimisi Artvinli bir ailenin. Buralarda hayat bulmuş, buralarda hayatını devam ettirmiş bir ailenin torunlarıyız. Çocuklarıyız açıkçası. Ama hepimiz konu Türk bayrağı olduğunda, örf, adet, ananelerimiz, inancımız, değerlerimiz olduğunda, namus olduğunda, adı üniversite öğrencileri, ben biliyorum bazılarını, üniversite öğrencilerimize burs organizasyonu olur. Bunun adı e, sanatsal başka bir etkinlik. Bursa'mızı, Bursa'nın değerleri noktasında bir araya gelmeyi bilmek lazım. E, Kent Konseyi Başkanımız buradan bilmiyorum ama e, derneklerin, sivil toplum örgütlerinin katılımlarıyla işte Nevroz Fuaye alanında bir bayram işbirliğinde bayramlaşma organizasyonlarında devam ediyorlar ve ister istemez siyasi parti temsilcilerimiz, seçilmiş arkadaşlarımıza ya aman eksik olmasın, oraya da gideyim, oraya da yetişeyim diye.